Hacılar bir şey söyleyeyim.
Benim sorumluluğum yok. Gene diyecek öyle bir şey olmadı. Tamam. Şimdi tepki göstermenizi anlıyorum. Haklısınız. Tepkinizi gösterin.
Sanıklardan bir numaralı sanık Can Gürkan'a Cumhuriyet Savcısı birkaç tane soru sordu. Sorulardan bir tanesi de kullanılan gaz maskelerinin miadının geçmiş olmasıyla ilişkin soruydu. Buna verdikleri cevapta bunun doğru olmadığını, işte şirketin çok sayıda yeni gaz maskesi aldığını falan söyleyince salondan tepkiler yükseldi. Yükselen tepkiler biraz arttığı bir sırada bir madenci eşi baygınlık geçirdi. Bir nevi bir kriz geçirdi. O noktada salonda bulunan kişiler onun üzerine doğru toplandılar. Sağlık ekibi gelirken de hakim duruşmaya ara verdi. Şu anda durum bundan ibaret sadece.